Merhaba arkadaşlar. Muhabbet kuşumuzun altında 5 tane yumurta vardı. Yumurtadan çıkan yavrulara bakacağız şimdi sizlerle birlikte. Tabii evet, anne de çıktı şu anda. Anne ve baba dışarıda. Şimdi yavrulara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yuvalığı tamamen kendimiz yaptık. Kendimiz yaptığımız için yuvalığı içerisine talaş koyduk. Tabii talaşı çok fazla koyduk ama anne ve kuşlar, evet yavrularımız da gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda tüylenmeye başlamışlar. Bir tane yavrumuz 15 günlük. O yavrumuz da yavaş yavaş tüylenmiş. Şu anda yavrularımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hafif hafif üşümeler var. Çok hareket ettiklerinden dolayı talaşları öteki tarafa yığmışlar. Önemli değil bu. Şu an sağlık durumları iyi kontrol ettik. Bu yuvalık tamamen kendi yapımız arkadaşlar. Ben kendim yaptım. Yani hazır almadım. Daha önceki aldığım yuvalıkta hazır almıştım. Çapraz bacak ayağı olmuştu kuşum. Yani özürlü olmuştu kuşum. Onun ayağına da sünger münger bağlayarak o kuşumuzu da düzelttik. O kuşumuz da gördüğümüz gibi işte şurada şu an kendisi. Kerata. O kuşumuz da orada. Gördüğünüz gibi anne ve baba dışarıda şu anda. Anneyi tekrar içeriye atalım. Yavrularının yanına gitsin. Tamam. Arkadaşlar teşekkür ederim. Bol yavrular, bol yumurtalar.